Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıslak hamburger yapacağız. Bunun için tabağımızda 500 gram kıymamız var. Kıymamızın içerisine bir orta boy soğan rendeledim. Bir diş de sarımsağım var. İçine katıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tane de yumurtam var ve burada yarım çay bardağı galeta unum var. Onu katıyorum ve hepsini bir yoğuruyorum. Yoğurduğumuz kıymaların üzerine streç film örtüyoruz. Bir saat bunları dinlendiriyorum. Sosumuzu yapmak için yarım çay bardağı sıvı yağım var. Sıvı yağımı alıyorum. Üzerine 2 diş sarımsağım var. Onu katıyorum. Sarımsaklar hafif kavrulmasını bekliyorum. Sarımsaklarım kavrulduktan sonra bir su bardağından bir parmak eksik kadar domates pürem var. Domatesler hafif kavrulduktan sonra salça katacağım. Kaynamaya başlayınca içine bir yemek kaşığı ketçapım var ve 2 yemek kaşığı salçam var. Onları katıyorum. İçerisine bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir yemek kaşığı şekerim var. Onları ilave ediyorum. Şöyle biraz kavrulmasını bekliyorum. Sosun biraz açılması için çeyrek su bardağı kadar suyum var. Suyumu katıyorum ve 10 dakika bunu pişireceğim. Kıymamız şu anda dinlendi. Şöyle bir kapağım var. Kapağımın içine streç film yerleştiriyorum. Ve bunun ortasına şöyle bir avuç kadar aldığım kıymayı içine koyuyorum ve bunu elimle bastırıyorum. Ve streç film yardımıyla kapaktan çıkarıyorum. Bunu ekmeğimizin büyüklüğü kadar yapabiliyoruz.
Daha küçük olursa ekmekten hoş olmaz. Ve tekrar yapalım. Kapağımıza streç filmi koydum. Bir avuç kadar kıymamdan aldım. İçine yerleştiriyorum. Elimle bastırıyorum. Ve ters çevirip alıyorum. Bütün kıymalarımı bitinceye kadar ben bu şekilde yapacağım. Köftelerimizi kızartmak için tavamıza 2 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Biraz ısınsın, köfteleri koyacağım. Kızdırdığımız yağın içine köftelerimizi bırakıyoruz. Kızaran köftelerimizi ters çeviriyoruz. Diğer tarafları da 2 dakika kadar durup alacağız. Burada salçalı sosumuzu 10 dakika kavrulacak demiştim ama 5 dakikada halloldu. Şimdi ekmeklerimi içine bu şekilde bandırıyorum. İçinde alıyorum ve bu ekmeğimi, bu arada bu tost hamburger ekmekleri kendim yaptım. Oraya koyuyorum. Üzerine köftemi koyuyorum. Köftemin üzerine de yine sosumdan koyuyorum. Ve ekmeğimin üstünü de yine salçalı sosa batırıyorum. İçini her tarafa sos bulaşmasını sağlıyorum. Ve köftenin üstünü kapatıyorum. Hamburgerlerimin hepsini dizdim. Burada unuttuğum bir şeyi söyleyeceğim. Tenceremin altına bir yağlı kağıdım var. Güzelce onu suyun altında ısladım. Hamburgerlerin altına koydum. Hamburgerleri ıslanmış olan yağlı kağıdın üstüne koyuyorum. Ve üzerlerinde şöyle artan yerlerini kapatıyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Ve bunu ateşime koyacağım. O yağlı kağıdın buharıyla onlar 3-4 dakika orada pişecekler. Evet, hamburgerlerimiz şu anda piştiler. Burada hamburgerlerimiz hazır. Hamburger ekmeğini kendim yaptım. Köftemi kendim yaptım. Onun için hepsi çok güzel. Şöyle göstereyim. Sosuyla, şeyle çok mükemmel bir ekmeğimiz. Umarım sizler de beğenir, denersiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlar yapın lütfen. Memnun olurum. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun.